Samsun Canlı Haber'den herkese merhabalar. Samsunlulara sorduk. Sizce Samsun'daki park, yeşil alan ve mesire yerleri yeterli mi? İşte cevaplar.
Hayır değil. Merkezde yeterli değil ama Atakum'da yeterli. Canik bölgesinde yeterli, İlkadım'da asla. Ben düşünüyorum çünkü merkezde çocuğumuzu alıp da herhangi bir parka gidecek yerimiz yok. Çünkü yeşillik yok.
Hayır, değil, kesinlikle değil. Şu anda Atakum'da oturuyorum. Yani evlerin bile bahçeleri yok artık. Mesela Çakırlar Korusu olabilir. Aşağıda Amazon parkları, işte oralar güzel. Onun dışında şehirleşen yerlerde hiç oturup da şöyle iki arkadaşınla sohbet edeceğin yer kalmadı.
Yetersiz. Nüfus artıyor, diğer o alanlar kısalıyor devamlı. Şu anda yetersiz bana göre. Nüfusun yoğun olduğu bölgeler çoğaltılmalı. Atakum tarafı olsun, merkez deniz sahil tarafları olsun, o şekilde olabilir yani.
Yetersiz bence.
Maalesef yok. Samsun'da her geçen gün artan bir betonlaşma var.
Yani çok yetersiz diyemeyeceğim ama iyileştirilebilir çeşitlilik anlamında. Örnekleri var. Doğa parklarında örnekler alınabilir. Sayı olarak yetersiz bulmuyorum ancak içerik olarak zenginleştirilebilir diye düşünüyorum.
Var. Bana göre güzel. Ya mesela parklar var, dinlenme alanları, yani oturma yerleri. Her taraf bana göre dört dörtlük yani.
Yeterli bence, bayağı var. O park, Batı Park. Oralar güzel.
Yeterli. Batı Park tarafı. Sonrası ikinci sırada da Doğu Park tarafı geliyor. Onlar yeterli bence çocuklar için. Yani çok daha fazlasına gerek yok diye düşünüyorum ben.